Hepinize merhabalar arkadaşlar. ÖSYM YKS 2025 sonuçlarında inşallah müjdeler ve güzel haberler. Detayları aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki linkten YKS tercih sonucunuzu öğrenmek için linkten bizimle iletişime geçmeyi unutmayınız. Oradan bizimle iletişime geçerseniz sizin tercih listenize göre en doğru değerlendirmeyi yapıp sizlere geri dönüş yapacağız. Konumuza geçersek dostlar. İlk öncelikle şundan hemen bahsetmek istiyorum. Sonuçlarla alakalı, tercih sonuçlarıyla alakalı. Önümüzdeki hafta pazartesi, salı açıklanma ihtimali yüksek. Tamam, bunu bilin yeterli. Bu hafta cuma günü de açıklanma ihtimali var ama düşük bir ihtimal. Ve biz bu hafta açıklanacağını düşünmüyoruz. Açıklanma tarihi önümüzdeki hafta pazartesi veya salı olur diye tahminimiz bu yönde. Tamam, şimdi konumuza geçersek hocam neyin müjdesi? Yani YKS tercih sonuçlarında neyin müjdesi? Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Birçok kontenjanı azalan bölüm var biliyorsunuz. Siz de bu kontenjanı düşen bölümlerden birini seçtiniz tahminimce. Yüksek bir ihtimalle çünkü birçok bölümde kontenjan düştü. Ama özellikle kontenjan düşüşleri sizin öyle beklediğiniz gibi büyük düşüşler değildi. Yani ne alaka hocam, kontenjan düşmüş, siz ne diyorsunuz? Böyle bir saçmalık mı olur? Arkadaşlar lütfen ilk önce sizin seçtiğiniz bölümün kontenjanının ne kadar düştüğünü bilip bilmeden hareket etmeyin. Yani bilip bilmeden sonucunuzun nasıl geleceğini öyle kafanızı tahmin etmeyin. Şöyle söyleyeyim. Evet, kontenjan düştü. 100 bin, 150 bin belki düştü. Ama özellikle düşen bölümler vardı. Yani öyle her bölümün kontenjanı 1000, 2000, 3000 düşmedi. Birçok bölümün kontenjanı 10 düştü, 50 düştü, 100 düştü, 200 düştü. Valla düşen kontenjanların da, yani önemli kontenjanları düşen olan bölümlerde şunlar. Hukuk olsun, işte ne bileyim diş hekimliği olsun, bunların kontenjanı bir anda 3000 düştü, 4000 düştü, 2000 düştü. Yani baktığımızda siz bu yüksek yüksek düşüşlü olan kontenjanları seçtiyseniz sizin için durum biraz riskli. Ha, onlar için de aslında bakarsak geçen seneye göre daha iyi bir tablo bizleri bekliyor diyebiliriz. Ama onun dışında yani böyle 3000, 2000, 1000 düşen kontenjanı düşen bölümlerin dışında bir bölüm seçtiyseniz zaten sizin sıralamanız, yani o bölümün sıralaması çok etkilenmeyecek. 50 kişi düşebilir, 100 kişi düşebilir, 200 kişi düşebilir. Bu sizin o seçtiğiniz bölümün sıralamalarını aşırı etkilemeyecek. Ve şunu söyleyeyim, kontenjana düşen bölümlerin %70'i de bu şekilde. Geriye kalan %20'si, %30'unun da 1000, 2000, 3000, 4000, yani çok fazla bir düşüş olan bölümler. Geriye kalan %70'in kontenjanın çoğunda 50 kişi düştü, 100 kişi düştü, 150 kişi düştü. Yani inanılmaz derecede bir düşüş olmadı. Tamam, bilginiz olsun. Bu konuda içiniz rahat olsun. Bunu kimse bilmiyor. Ve bu konuda size de müjde vermek istedim bilmeyenler için. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere dostlar.